Bismillah, elhamdülillah, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim tekrardan bir araya gelelim. Bugün Tezkiyetül Evliya kitabını ele alalım. Cennet Semerkant, sayfa iki yüz on dokuz. Bu konuyu destekleyen Ariflerin Menkıbası kitabında ele alalım. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Celaleddin Rumi kitabı sayfa iki yüz altmış beş. Buradaki konu burayı destekliyor. Tezkiyetül Evliya kitabı. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim, baştan böyle bir anlaşalım da Ahzab surası ayet altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekize çarpılmayalım aman. Kur'an-ı Azim'i açalım. Ahzab surası altmış dörtten başlayalım ta altmış sekize kadar. Eğer bu kitapların izini bırakmazsak, Kur'an ve sünnete inabet etmezsek Ahzab surası altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekize muhakkak çarpılacağız. Aman Allah için sizleri uyarıyorum. Ahiretimizi çarçurt etmeyelim. Şimdi Tezkiyetül Evliya kitabında sayfa iki yüz on dokuzda ne diyor? Ustadına, şeyhine, mürşidine demek yani. Ustadına, şeyhine, mürşidine Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz. Aman yanlış mı duyduk? Yanlış mı duyduk? Bak ne diyor? Ustadına, şeyhine, mürşidine demek. Hocasına demek. Ustadına, şeyhine, mürşidine Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz diyor. Yani Allah'tan sonra demiyor, insafa gelmiyor. Allah gibi de demiyor. Allah'tan daha fazla ustadına, şeyhine teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz. Yani sen Allah'tan daha fazla teslimiyet şeyhine göstereceksin. Böyle olmadın mı, böyle bir inancın olmadı mı asla sen mürid olamazsın diyor. Tehdit ediyorlar. Nerede devlet baba? Ustadına, şeyhine, mürşidine Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz diyor. Ya bunu bir Danimarkalı söylese yer yerinden oynar değil mi? Vay zındık derler, vay kafir derler, vay mel'anet derler. Yazık günah. Çok dikkat edelim. Bu bizim imanımızı çarçurt eder. İmanımızı haraba, hara, harap eder. Aman ahiretimizi çarçurt etmeyelim. O yüzden Şura surası ayet on bir, e, Şura surası ayet yirmi bire bakalım. Allah Rabbil Alemin bu günleri bildiği için Şura surası ayet yirmi bire indirmiş. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Em, em lehum şurakâ'u şer'u lehum mined-dini. Onların öyle ortakları mı var? Kendi kafalarına göre din mi öğretiyorlar? Din mi icat ediyorlar? İşte uydurma din. Uydurma din. Bu kitaplar uydurma dindir. Endirme din Kur'an ve sünnettir. Şura surası ayet yirmi biri mutlak okuyalım. Eyvallah. Şimdi Ariflerin Menkıbası kitabına gelelim. Sayfa iki yüz altmış beş. Buradaki bu mel'anet burayı destekliyor. Hani Tezkiyetül Evliya kitabında diyor ya, Ustadına, şeyhine, mürşidine Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz diyor ya. Bu, buradaki e, Ariflerin Menkıbası kitabındaki bu sayfa iki yüz altmış beş ne diyor? İki alim birbirlerine soruyorlar. İki alim. Tasavvufi iki alim birbirlerine soruyor. Bizim şeyh mi büyük, İmam-ı Azam Ebu Hanife mi büyük? Bizim şeyh büyük diyor. Bizim şeyh mi büyük, ashab-ı kiram mı büyük? Bizim şeyh büyük. Bizim şeyh mi büyük, Muhammed mi büyük aleyhissalatü vesselam? Peygamberi kastediyor. Bizim şeyh büyük. Bak şeyh peygamberden daha büyük oluyor. Bu inanca göre. Bu gidişata göre. Bunu bir Danimarkalı söylese yer yerinden oynar. Neyse çıtayı artırıyorlar, öteye gidiyorlar. Hadlerini aşıyorlar. Bizim şeyh mi büyük, Allah mı büyük? Bu iki büyük arasında hiçbir fark yok diyorlar. Neyse birisi insafa geliyor. Bu iki büyüğü bilmek için daha büyük birisi lazım. Yani Allah'tan daha büyük birisi lazım ki bu meseleyi onlara çözecek. Ama karar veriyorlar. Bizim şeyh mi büyük, Allah mı büyük? Bu iki büyük arasında hiçbir fark yok diyorlar. Gene de bu farkı bilmek için bu ikisinden daha büyük birisi lazım. Yani Allah'tan daha büyük birisi lazım ki karar verecek. Şeyh mi büyük, Allah mı büyük? Şeyhi bir aciz kulu, bir fani kulu, bir yoktan var olan bir kulu Allah'ın hizasına getiriyorlar. Bu iki büyük arasında Allah'la şeyh, şeyh arasında hiçbir fark yok diyorlar. Mevlana Celaleddin Rumi, Ariflerin Menkıbası kitabı. Kalbi mutmain olmayan insanlar müzeye geçsin, orada orijinalini farizasını görsün. Bu da Tezkiyetül Evliya. Sayfa iki yüz on dokuz. Ustadına, şeyhine, mürşidine Allah'tan daha fazla teslimiyet gösterme asla mürid olamaz diyor. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim. Allah için sizleri uyarıyorum. İmanımızı heba etmeyelim. Ahiretimizi zayi etmeyelim. Zümer surası ayet elli sekize, elli dokuza, altmışa çarpılmayalım. Kur'an-ı Azim'i açalım, bu ayetleri benimseyelim. Zümer surası ayet elli sekiz, elli dokuz, altmışa çarpılmayalım. Yüzümüzün kara olmasını istemiyorsak, siyah olmasını istemiyorsak, ahirette rezil sefil olmak istemiyorsak, o zaman Zümer surası ayet elli sekiz, elli dokuz, altmışa dikkat edelim. Bir de Ahzab surası altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekizde gözden geçirelim. Bu ayetlere çarpılmayalım. Aman Şura surası ayet yirmi birde unutmayalım. Çevremize, muhitimize, tanıdığımız insanlara iletelim.